Financial Times'ın derlediği analist tahminlerine göre 2025 yılında rekor üstüne rekor kıran altın fiyatlarının 2026 yılında da aynı hızlanmayı sürdürmesi bekleniyor. Altın piyasasında son yılların en güçlü rallilerinden biri yaşanırken bu yükselişin 2026'da da sürmesi bekleniyor. Financial Times'ın 11 analistin öngörülerine dayandırdığı çalışmaya göre 2025'te %64 değer kazanan külçe altının 2026'da ortalama %7 artışla ons başına yaklaşık 4610 dolara ulaşacağı tahmin ediliyor. Analistler artış hızının geçen yıla kıyasla yavaşlayacağını vurgulasa da fiyatları destekleyen temel dinamiklerin güçlü kalmaya devam edeceğine dikkat çekiyor. Özellikle gelişmekte olan ülkelerin merkez bankalarının yoğun altın alımları ve küresel belirsizliklerin beslediği güvenli liman talebi fiyatlar üzerinde yukarı yönlü baskı oluşturuyor. En iyimser tahminlerde altının ons fiyatı 5400 dolara kadar yükselirken bu seviye mevcut fiyatlara kıyasla yaklaşık %25'lik bir artışa işaret ediyor. Buna karşılık en kötümser senaryoda fiyatların 3500 dolara kadar gerileyebileceği öngörülüyor. Tahminler arasındaki yaklaşık 1900 dolarlık fark piyasadaki belirsizliğin boyutunu ortaya koyuyor. Bazı analistler yatırımcıların ABD dolarındaki zayıflamaya karşı korunma amacıyla altına yöneldiğini ve bu eğilimin uzun vadede fiyatları desteklediğini belirtiyor. Goldman Sachs ise yatırımcı çeşitlendirmesinin artması durumunda altın fiyatlarının mevcut tahminlerin üzerine çıkabileceğini değerlendiriyor. Bankaya göre küresel portföylerde altının payı halen görece düşük seviyelerde. Öte yandan riskler de göz ardı edilmiyor. Mücevher talebindeki zayıflama, faiz indirim döngüsünün sona yaklaşması ve mevcut seviyelerde talep yıkımına dair işaretler aşağı yönlü baskı unsurları arasında yer alıyor. Bu nedenle bazı uzmanlar 2026'yı fiyatların geniş bir bantta hareket ettiği bir konsolidasyon yılı olarak görüyor. Altın 26 Aralık'ta gün içi işlemlerde ons başına yaklaşık 4550 dolarla rekor kırmıştı. Jeopolitik gelişmelerin de etkili olduğu bu yükseliş, piyasada altının arz talep dengelerinden ziyade yatırımcı duyarlılığına daha bağımlı hale geldiği yönündeki tartışmaları yeniden gündeme taşıdı. Yatırımcılar kafasındaki soruların cevabını Memiş'in analizlerinde buldu. Altın ve gümüşün tahtı sallanacak mı? Kripto paralar ne zaman devreye girecek? Özellikle gümüş ve Bitcoin konusundaki öngörüler dikkat çekti. 2025'te yatırımcısını mutlu eden değerli metaller yeni yılda farklı bir tabloyla karşımıza çıkabilir. Memiş yatırım alışkanlıklarının değişebileceği konusunda uyardı. Gümüşün geçen sene %70'lik getirisi hafızalarda taze. 2026 için de iddialı hedefler masada duruyor. Ama uzman bu yılın sürpriz atının kripto paralar olabileceğini söyledi. Memiş 2025'in şampiyonunun gümüş olduğunu anımsattı. Yeni yılda da bu güçlü seyir devam edebilir. Gram gümüşte 120 lira, ons gümüşte 75 dolar seviyeleri görülebilir.
Altın-gümüş rasyosuna dikkat çeken Memiş, bu oranın 57-60 bandına gerilemesi durumunda gümüşün altına kıyasla daha cazip hale gelebileceğini vurguladı. Elinde gümüş tutan yatırımcılar için rasyo üzerinden altına geçiş dönemi başlamış durumda. Zamanlamanın önemli olduğu belirtildi. Altın yatırımcıları için hedefler yüksek seyrediyor. Memiş, 2026'nın ilk yarısında gram altının 8000 ile 8300 lira arasına yerleşebileceğini söyledi. Ons altında küresel piyasalarda 4800 ile 4880 dolar bandı test edilebilir. Jeopolitik gerilimlerin tırmanması halinde ise gram altında 5 haneli rakamlar yani 10 bin liralar konuşulabilir. Yeni yatırım yapacaklar için kritik seviyeler verildi. Gram altında 6 bin liranın altındaki fiyatlar önemli bir alım fırsatı sayılıyor. Yatırımcıların en çok merak ettiği altın mı bitcoin mi sorusuna Memiş'ten sürpriz yanıt geldi. 2026 yılını manipülasyon yılı olarak tanımlayan analist tercihini Bitcoin'den yana kullandı. Kripto varlıkların ve dijital paraların yeni yılda öne çıkacağını savunan Memiş, bu alandaki potansiyelin yüksek olduğunu dile getirdi. Altın güvenli liman olarak görülse de kripto pazarının getiri potansiyeli dikkat çekiyor. Volatilite riski yüksek ama kazanç da o kadar büyük olabilir. Altın piyasaları 2025 yılı boyunca Türkiye'de yatırımcıların en yakından takip ettiği alanlardan biri oldu. Yıl içinde yaşanan hızlı fiyat artışları altını yalnızca geleneksel bir güvenli liman olmaktan çıkararak aynı zamanda kısa vadeli kazanç aracı haline getirdi. Finans analisti İslam Memiş, katıldığı televizyon programında yaptığı değerlendirmelerle 2026 yılına ilişkin beklentileri paylaşırken özellikle alım ve satım zamanlaması konusunda dikkat çeken uyarılarda bulundu. Memiş'in açıklamaları gram altın için oldukça iddialı seviyelerin konuşulmasına neden oldu. İslam Memiş, 2025 yılının altın yatırımcıları açısından son derece verimli geçtiğini ifade etti. Yıl genelinde yaşanan fiyat hareketlerine bakıldığında gram altında yaklaşık %110, ons altında ise %74 civarında bir getiriyle sürecin tamamlandığını belirtti. Bu yükselişin yalnızca iç piyasaya özgü olmadığını vurgulayan Memiş, küresel piyasalarda da altının benzer şekilde ön plana çıktığını dile getirdi. Merkez bankalarının altın alımlarını artırması, jeopolitik risklerin canlı kalması ve küresel ekonomideki belirsizliklerin bu tabloyu desteklediğini söyledi. Altın fiyatlarında yaşanan sert yükselişlerin rastlantı olmadığını belirten Memiş, mevcut seviyelerin güçlü gerekçelere dayandığını ifade etti. Ons altının 4353 dolar civarında işlem gördüğüne dikkat çeken Memiş, bu seviyelerin piyasalardaki güven arayışını açıkça ortaya koyduğunu söyledi. Gram altının ise 3500 TL seviyelerinden itibaren güçlü bir yükseliş trendine girdiğini belirten analist, döviz kuru, küresel enflasyon beklentileri ve faiz politikalarının bu hareketi beslediğini aktardı. Altının hem bireysel hem de kurumsal yatırımcılar için yeniden öncelikli bir enstrüman haline geldiğini vurguladı. İslam Memiş, altın ve gümüş piyasalarına ilişkin orta ve uzun vadeli görünümün pozitif olduğunu söyledi. Özellikle 2026 yılının ilk yarısına kadar yükseliş beklentisinin devam ettiğini ifade eden Memiş, bu süreçte fiyatların dalgalı ama yön olarak yukarı eğilimli olabileceğini belirtti. Küresel ekonomik yavaşlama sinyalleri, faiz indirim beklentileri ve artan jeopolitik gerilimlerin altını destekleyen başlıca unsurlar arasında yer aldığını dile getirdi. Bu ortamda yatırımcıların panik alım ve satımlardan kaçınması gerektiğini vurguladı.
Memiş'in en çok dikkat çeken açıklamalarından biri gram altın için telaffuz edilen seviyeler oldu. Uzun vadeli projeksiyonlara bakıldığında gram altının 8 bin lira seviyelerine ulaşmasının sürpriz olmayacağını ifade eden Memiş, bu senaryonun tek bir gelişmeye bağlı olmadığını söyledi. Küresel para politikaları, enflasyonist baskılar ve Türk lirasındaki değer kaybı gibi faktörlerin bu beklentiyi güçlendirdiğini söyledi. Ancak bu seviyelere gidişin düz bir çizgi halinde olmayacağını, zaman zaman sert düzeltmelerin de yaşanabileceğini ekledi. İslam Memiş, özellikle kısa vadeli alsat işlemleri yapan yatırımcıları dikkatli olmaları konusunda uyardı. Piyasadaki yüksek volatilitenin tecrübesiz yatırımcılar için ciddi riskler barındırdığını belirten Memiş, altının uzun vadede kazandıran bir enstrüman olduğunu ama kısa vadede yanlış hamlelerin zarara yol açabileceğini söyledi. Fiyatların yükseldiği dönemlerde aceleyle alım yapılmasının, düşüşlerde ise panik satışlarının yatırımcıyı zorda bırakabileceğini ifade etti. Bu nedenle yatırım stratejisinin net olması gerektiğini vurguladı. Altınla birlikte gümüşün de yakından izlenmesi gereken bir yatırım aracı olduğunu belirten Memiş, değerli metaller piyasasında genel bir hareketlilik yaşandığını söyledi. Gümüşün, sanayi kullanımı ve yatırım talebinin birleşimi nedeniyle önümüzdeki dönemde daha farklı fiyatlamalarla gündeme gelebileceğini ifade etti. Bu durumun altınla birlikte portföy çeşitlendirmesini yapmak isteyen yatırımcılar için alternatifler sunduğunu dile getirdi. İslam Memiş'in değerlendirmeleri, altın piyasasında 2026 yılına yönelik beklentilerin oldukça yüksek olduğunu ortaya koyarken, yatırımcıların bilinçli ve planlı hareket etmesinin önemini bir kez daha gündeme taşıdı. Gram altın için konuşulan iddialı rakamlar piyasaların odağında kalmaya devam ederken, uzmanların uyarıları da yakından takip ediliyor. 2025 yılını rekorlarla kapatan yatırım araçları yeni yılda da gündemden düşmüyor. Geçtiğimiz yıl yatırımcısının yüzünü güldüren değerli metaller, küresel belirsizliklerin gölgesinde 2026 yılına giriş yaptı. Finans analisti İslam Memiş, piyasalardaki son durumu değerlendirirken özellikle gram altın ve ons tarafında yaşanabilecek senaryoları mercek altına aldı. Geçmiş yılın karnesini hatırlatan Memiş, gram altında yaklaşık %110, ons altında ise %74 civarında bir getiriyle yılı tamamladık diyerek yükselişin şiddetine dikkat çekti. Altın fiyatlarındaki sert hareketliliğin tesadüf olmadığını dile getiren Memiş, ons altının 4353 dolar seviyelerindeki seyrini ve gram altının 3500 lira bandından başlattığı yükseliş grafiğini yorumladı. Orta ve uzun vadeli tahminlerini paylaşan uzman isim, ons altında 4800 ile 4880 dolar, gram altında ise 8000 TL seviyesi hedef olarak izleniyor. Memiş, bu rakamların mevcut ekonomik koşullarda şaşırtıcı olmadığını savunurken, beklenen bu seviyelerin 2026'nın ilk yarısında test edilebileceğinin altını çizdi. Küresel ölçekteki jeopolitik risklerin fiyatlar üzerindeki baskısına değinen Memiş, İran ile ABD arasındaki gerilimin ve merkez bankalarının fiziki altın alımlarının süreci desteklediğini vurguladı. Olağanüstü durumlara karşı da bir parantez açan uzman isim, öngörülemeyen gelişmeler, büyük bir savaş gibi senaryolar yaşanırsa, gram altında 5 haneli rakamlar bile sürpriz olmamalı sözleriyle risklerin büyüklüğüne işaret etti. Ocak ayında Fed'in 25 baz puanlık bir faiz indirimine gitme ihtimalinin piyasalarda olumlu karşılandığını belirten Memiş, faiz indirimlerinin altın fiyatlarını yukarı yönlü iten bir unsur olduğunu hatırlattı. Yatırımcıların kısa vadeli hamlelerden kaçınması gerektiğini söyleyen Memiş, piyasalardaki belirsizliğin yüksek risk taşıdığını ifade etti. Alsat yaparak kazanç sağlamaya çalışmanın tehlikeli olduğunu belirten Memiş, bu piyasada hasat yapmaya çalışmak çok riskli. Piyasalar son derece karışık ve belirsiz. 2026 yılının ikinci yarısında tablonun değişebileceğini öngören Memiş, yılın ilk yarısında görülecek zirvelerin ardından yatay bir seyir veya geri çekilmelerin yaşanabileceği konusunda uyardı. Nakit ihtiyacı olmayanlar için strateji öneren Öniş, hayran kadar malda kalmak daha sağlıklı görünüyor tavsiyesinde bulundu. Altının yanı sıra gümüş piyasasını da değerlendiren Memiş, gümüşün gram fiyatında 120 lira seviyesinin ilk yarı hedefi olduğunu belirtti. Ancak gümüşte kısa vadeli alımların riskli bir bölgede seyrettiğini belirten uzman, 2025'teki devasa getirilerin bu yıl tekrarlanmayabileceğine vurgu yaptı. Küresel piyasalarda dolardan uzaklaşma eğiliminin sürdüğünü belirten Memiş, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dahil birçok bankanın altın stoklamaya devam ettiğini, ancak yılın ikinci yarısında bu kurumların satış tarafına geçebileceği ihtimalinin de göz önünde bulundurulması gerektiğini belirtti.